Başladı yine avcı. Avcı yine başladı. Bunlar da bakıyor. Yakala hadi. <laughs> Ne oldu? Yoruldun mu? Karamel ne yapıyor o? Hadi yakala. Bu arada bu kartonu parçaladılar böyle. Böyle daha iyi yapıyor. Yani yerdeki kartonları belki bu kadar yapmıyorlar ama duvardakileri böyle bu hale getiriyorlar. Evet, sıkıldı, bunaldı, gitti. Günaydın Karamel. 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 Boncuk. Ben de seni seviyorum. Fıstığım benim. Cappuccino her zamanki gibi dışarıda. Aksi aksi çok aksi. Cappuccino var ya, çok aksi. Aynı bunun gibi aksi. Bak bu zaman masaya çıkmış. Artık buralara iyice zıplayıp çıkıyor. Burada sandalyeyi kullanıyor. Sandalyeden buraya. Bak, gözlerini alamadım biliyor musun? Bugün göz çapaklarını temizleyemedim bunun. Elimi ısır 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 yaptı. Dur şu göz çapağını alayım dur. Pis pasaklı. Gel şunları alayım gel. <laughs> Ensesinden tuttum, bacaklarını tuttum. Hı. Gel fıstığım. Gel. <laughs> Gel güzel oğlum. Gel bir tane. Şanslı. Şanslı, şunları alayım dur. Bak hemen parmağımın ucuyla gelecek onlar. Zorlamak da istemiyorum. Bir zarar vereceğim. <laughs> Ya bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Artık korkuyorum senden. Senden artık korkuyorum. Dur. Küçükken tırnaklarım batmıyordu bu kadar. Şimdi Karamel tut şunu. Karamel şunu tut. Heh, karamel geldi. Oh, oh, oh. Oh, oh. <laughs> Karamel. Yakala şunu. Yakala. Bak.
Ya ısırma, ısırma be oğlum, ısırma ya. Sen niye ısırıyorsun ya? Bakışlara bak. Ha, afacan çocuklar olur ya böyle yüksek volümlü, hiperaktif. Şşş. Karamel. Aa, Karamel de güzel. Karamel. Bak atlayacak o üzerine şimdi. Gel seni bir daha temizleyeyim gel. Ya bir dur. Ya Allah aşkına. Oğlum bir dur lan. Uf. Ağzına tüküreyim senin lan. Lan senin ağzına tüküreyim lan. Ah. Of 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 of. Of. Hiç insaf da yok sende ha. Hiç insaf da yok. İnsaf da yok. Allah aşkına dur. Ah. <laughs> Chucky gibisin Chucky. Hani Chucky diye bir şey vardı. Film vardı. Canavar çocuk. Chucky. Bak. Ha, karışmıyorum. Ha, ha vurdu. Tokat vurdu. Bak, bak sana tokat vuruyor. Haylaz seni. Bak hala. Hala didişiyor. Karamel ne yapacağız bunu kızım ya? Dur sende de çapak varmış ya. Dur. Ya bir dur be. Sen niye benim elime vuruyorsun ya? Gel. Gel şunu alayım. Haydut. Enerji bitmiyor maşallah. Aman bitmesin. Oo. Aa, ne oldu? Ambulans. Ha. Nerede? Tam Chucky ya.